İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Evet değerli dostlar, değerli basın emekçileri, hepinizi Birleşik Kamu İş adına saygıyla selamlıyorum. Değerli dostlar, bugün burada sadece bir basın açıklaması yapmak için değil, bir suçu ifşa etmek için toplanmış bulunuyoruz. Bugün burada sadece bir emek örgütü olarak değil, sınıfımız adına ülkenin en büyük hırsızlığını işaret eden koca bir işaret parmağı olarak bulunuyoruz. Ve bugün önünde durduğumuz bu bina sadece TÜİK değil, aynı zamanda bir olay mahallidir. Çünkü uzun bir süredir saygın ve şeffaf bir devlet kuruluşu olarak değil, iktidarın istediği rakamları açıklama enstitüsü gibi çalışan TÜİK, açıkladığı rakamlarla bir kez daha çalışan nüfusun zaten küçülmüş olan lokmasını da elinden almıştır. İnsanlarımızın sebze ve meyveyi bile taneyle aldığı, et giden evin artık zengin ev sayıldığı, barınma ve beslenme gibi temel hak ve ihtiyaçları karşılamanın bile lüks haline geldiği bu ekonomik iklimde TÜİK Aralık enflasyonunu bir nokta sıfır üç olarak açıklamıştır. TÜİK harikalar diyarında dedirten bu rakam sayesinde bir önceki ay yüzde kırk yedi nokta sıfır dokuz olan resmi yıllık enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz sekize inmiş görünüyor. Değerli dostlar, böylece kamu çalışanlarına zam olarak sunulmaya çalışılan, gerçekte ise ekonomiyi yönetemeyenlerin alım gücündeki erimeyi telafi olarak altı aylık enflasyon ödemesi gerçek enflasyonun yanında adeta deryada damla kalmıştır. Zaten derin bir geçim sıkıntısının içinde olan kamu emekçisi hayal ürünü olan bu enflasyon oranıyla ve sözde yetkili konfederasyonun eseri olan toplu sözleşmeler nedeniyle yeni yılı çok daha ağır ekonomik koşullarda karşılamıştır.
Devletin memuru yoksul olamaz.
Devletin memuru yoksul olamaz. Devletin memuru yoksul olamaz. Reddedilemez bir gerçeğe rağmen yüzde altıdan ibaret olan toplu sözleşme artışı ve TÜİK'in hayali enflasyon oranı nedeniyle en düşük memur maaşı Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş'in Ar-Ge biriminin hesapladığı kırk altı bin sekiz yüz otuz yedi liralık yoksulluk sınırının altında kalmıştır. Yani kamu emekçisi tek başına ailesini geçindirmesi şöyle dursun, ikisi de kamu emekçisi olan bir çift ancak birlikte yoksulluktan bir nebze kurtulabilmektedir. Değerli dostlar, Ekonomi konusunda otorite niteliğindeki kurumların enflasyon beklentileri dahi sistem, sistematik olarak revize ettiği mal ve fiyat artışları, dolar kuru yükselişleri, dolayısıyla alım gücünde oluşacak erimenin öngörülmediği bu kriz ortamında TÜİK'in açıkladığı hayali rakamlara göre ücret arttırmak milyonlarca kamu emekçisini açlığa mahkum etmektir. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Birleşik Kamu İş olarak kamu emekçisinin ve emeklisinin emeğinin gözle, görmezden gelinmesine müsaade etmeyeceğiz. Oturdukları görüşme masalarında kamu emekçisinin alın terini iktidardan alacağı aferin uğruna hiçe sayan sarı konfederasyonlara inat, tüm kamu emekçilerinin ve emeklilerin sesi olmaya devam edeceğiz.
Emek bizim, hak bizim.
Emek bizim, hak bizim. Emek bizim, hak bizim. Değerli dostlar, TÜİK'in yalanlarını deşifre etmeye, toplumda bu konudaki haklı itirazları örgütlemeye, can yakıcı ekonomik gerekçeleri yalanlarla örtmeye çalışanlara inat, mücadele etmeye devam edeceğiz. Şimdi elimizdeki mumları bu olay yerine koyacağız. Burada vermek istediğimiz iki mesajımız var. Birincisi, TÜİK açıkladığı bu hayali rakamlarla kamu emekçisinin enkaz durumundaki hane ekonomisine adeta mum dikmiştir. Alım gücümüzün daha da küçülmesine bu rakamlarla zemin hazırlamıştır. İkincisi de kadim Anadolu öğretilerinin dediği gibi yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Yalancı TÜİK, yalancı TÜİK,
Yalancı TÜİK, yalancı TÜİK, TÜİK,
yalancı yalancı.
Değerli dostlar, Birleşik Kamu İş olarak söz veriyoruz. Yalancıların mumlarını emekçilerin gücüyle söndüreceğiz. Ülkedeki ekonomik kriz koşullarına rağmen TÜİK enflasyonu gerçekte olduğundan daha düşük göstermeye devam etmektedir. TÜİK'in verilerine göre Aralık'ta enflasyon yüzde bir nokta üç, yıllık enflasyon da yüzde kırk dört nokta otuz sekiz olmuştur. Gerçekte ise üç haneli oranlarda seyreden enflasyon memurları, ücretli çalışanları, emeklileri, yoksulları ezip geçmektedir. Konfederasyonumuzun araştırmalarına göre son altı aylık enflasyon yüzde elli nokta altı artarken son bir yıllık dönemde ise yüzde yüz nokta iki artmıştır. Aralıkta gıda fiyatları yüzde altı nokta iki artmış, açlık sınırı da on altı bin dört yüz seksen üç liraya, yoksulluk sınırı da kırk altı bin sekiz yüz otuz liraya yükselmiştir.
Kamu çalışanlarına zam olarak sunulan altı aylık enflasyonun yüzde otuz yedi nokta elli yedilik farkı ile yüzde yirmi dokuz nokta yetmiş sekizlik enflasyon farkı zammı artı yüzde on beş oranındaki toplu sözleşme zammı da maalesef yaraya merhem olmayacaktır. Ağustos iki bin yirmi üç yılında yapılan toplu sözleşme zammının yetersiz kalacağını o gün bütün Türkiye kamuoyuyla paylaşmıştık. Bir kez daha aynı tabloyu yaşamış olmanın üzüntüsünü hep birlikte yaşıyoruz. Değerli dostlar, değerli basın emekçileri, siyasi iktidar TÜİK aracılığıyla kamu emekçilerinin haklarını gasp ettiği gibi her ay daha da zorlaşan hayat şartlarında enflasyon farklarını aylık olarak maaşlara yansıtmayarak kamu emekçilerini binlerce lira zarara uğratmaya devam etmektedir.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Bizler Birleşik Kamu İş Konfederasyonu üyeleri olarak diyoruz ki, emeğimizi yok sayamazsınız. Artık yeter. Maaşlar market kasalarında eriyor. Ev kirası memurun maaşını bitiriyor. Enflasyon farkı zam değildir. Memurun alım gücünü koruyacak ve yükseltecek zam maaşlara mutlaka uygulanmalıdır. Kamu emekçilerinin ve emeklilerinin maaş zammı yandaş konfederasyon ile yapılan mutabakat ve TÜİK'in şaibeli enflasyon rakamları uyarınca değil, emekçilerin içinde bulunduğu derin yoksullaşma ve alım gücü kaybı dikkate alınarak yapılmak zorundadır. İnsanca yaşayacağımız maaş zammını alıncaya kadar Birleşik Kamu İş'in mücadelesi devam edecektir. Yaşasın Birleşik Kamu İş, yaşasın örgütlü mücadelemiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Abi şu telefonu bir kaldırsana.
Sahte enflasyon rakamları bu kadar. Dayanma süresi bu kadar.
Yalancının mumu yatsıya kadar.
Yalancının mumu yatsıya kadar. Yalancının mumu yatsıya kadar.